Yani ben İslamcılaşmanın, dindarların İslamcılaşmasının şu içinde yaşadığımız dönemi hazırlayan bir süreç olduğunu düşünüyorum açıkçası Ruşen. Çünkü İslamcılaşma dindarlığın gelenekle bağının kopması anlamına geliyordu ve bir egemenlik projesi olarak dindarlıktan doğru gelen kaynağı dinlerlik olan din olan bir e, bir tür e, egemenlik tasarımı içeriyordu ve o, o egemenlik tasarımında subject yani hani egemenliğe konu olan şeyde dinlerlerdi. Uzun süre bunları Halil İbrahim e, Parko Ömer Barık Hocam da daha iyi bilirler. Uzun süre e, İslamcılarla dindar cemaatler arasında büyük bir çekişme vardı. Yani, yani dindarlar İslamcılardan o kadar da hoşlanmıyorlardı. Çünkü İslamcılar bilmiş bilmiş konuşuyorlardı onlara. Kendi dinlerini öğretiyorlardı. E, fakat bu iş bitti 1990'larda. Ve bir iş yapıldı. Çünkü merkez saat çoktu Vesaire vesaire. Şimdi o hikayeden geldiğimiz yer bence burası. Yani eğer buna ben desteçme teçme değil daha çok sekülerleşme diyorum. Ya yani bildiğimiz sekülerleşme hikayesi yaşanıyor. İslamcı ve dindar ailelerin evlerindeki şimdiki genç kuşakta. bu 18 yıl boyunca bütün siyasi tahayyülü AKP'den, ailedeki bütün siyasi tahayyül AKP'den ibaret olan evlerdeki gençler. Ee, arasında bir sekülerleşme e, hikayesi var. Bu bir takım estetik formlar alıyor tabii yani e, deistleşme, ateistleşme bir tür kod e, şeyler adlar olarak e, kullanılıyor belki.